Domimon Motovlog'dan motor sevdalısı dostlara selam olsun. Evet dostlar, eski motorum Vulture'a e, malum e, farını değiştirmem gerekti. Far aldım ve yuvarlak far aldım ve gerçekten çok yakıştı. Önümüzdeki günlerde onunla ilgili de kısa bir iki video gelecek. Nasıl taktığıma dair e, çok ayrıntı yok ama zaten kabloları belli. Kablolarını e, takıp penseyle sıktım. E, yani montajı pratikti, kolaydı. Sadece sinyallerini takmadım. Sinyallerini de önümüzdeki günlerde fırsatım olursa veyahut da artık yaza bırakırım, bilmiyorum. Şu an zaten o motorum çalışmıyor. E, Sibop contaları değişecek. E, ondan sonra karbüratörü çevirdiğim için haliyle e, sıkıntı oldu. Çalışmıyor. Böyle bir durum var dostlar. Evet dostlar, güzel içerikler önümüzdeki süreçte gelecek. Videolarımı beğeniyorsanız beğenerek, beğenmiyorsanız beğenmeme tuşuna basarak ve kanalıma hala abone değilseniz bana abone olarak destek olabilirsiniz. Allah'a emanetsiniz. Kazasız sürüşler dilerim.